Param yok ama yurt dışı hayallerim var diyorsan şimdi söyleyeceklerimi iyi dinlemeni istiyorum. Bu cümleyi artık duyduğumda üzülmüyorum çünkü bu bir bahane gibi geliyor. Evet, yanlış duymadın, bu bir bahane. Eğer gerçekten hayallerin varsa ama param yok diyorsan sorun paranın olmaması değil, bir planının olmaması. Bugün sana o param yok bahaneni alıp çöp tenekesine atacak üç adımlık bir yurt dışı planı vereceğim ve bu plan sıfır parayla gitmek üzerine değil. Minimum parayla girip gittiğin yerde kendi paranı kazanmak üzerine kurulu. Başlıyoruz. Birinci adım. Önce zihniyet değiştirmemiz gerekiyor. Senin ilk adımın parayı bulmak asla olmamalı. İlk adım zihniyetini masraftan yatırıma çevirmek olmalı. Sen yurt dışına para harcamaya gitmiyorsun. Sen yurt dışına hayat boyu sana para kazandıracak bir yeteneğe, yani İngilizce öğrenmeye gidiyorsun. Ve en güzeli Work and Study gibi programlar sayesinde bu yatırım daha oradayken kendini ödemeye başlıyor. İkinci stratejimi açıklıyorum. Akıllı program seçimi yapmamız gerekiyor. Herkes gibi Londra'nın merkezine en pahalı okula gitmeye çalışırsan tabii ki paran yetmez. Burada biraz akıllı davranmamız gerekiyor. Work and Study yani çalışma ve eğitim programı bizim kilit noktamız. İrlanda, Malta, Dubai bize yasal çalışma izni veren ülkelere odaklanacağız. Niye biliyor musun? Çünkü bu programlar sayesinde haftada yirmi saat olarak yasal çalışıp yaşam masraflarını karşılayabilirsin. Ailenden de bir para, bir daha para istemene gerek kalmayabilir. Olay bu. Başlangıç sermayesi. Yani bize bir başlangıç sermayesi lazım. Sonuçta uçağa bineceğiz, vize başvurusu yapacağız, ilk ay kira ödeyeceğiz. Eğer o da bende yok diyorsan dinle. Birincisi eğitim kredileri var. Hayatını değiştirmek için bankadan alacağın küçük bir destek, e, bankadan küçük bir destek alabilirsin. İkincisi aileni sponsor olarak değil yatırımcı olarak görmen gerekiyor. Yani onlara bana per, para ver deme. Size hayatımın en karlı yatırım fırsatını sunuyorum diyeceksin. yüz bin lira, iki yüz bin lira neyse alacaksın ve bir sene sonra, iki sene sonra, üç sene sonra onlara daha fazlasını ödeyebileceksin. Üçüncü yapacağın şey de zaten fedakar. Fedakar olman gerekiyor. Şimdi sen gidip orada günde üç saat İngilizce kursuna gidip de ben İngilizce öğreneceğim diye beklememen gerekiyor. Kesinlikle E, gece uykundan keseceksin, birazcık sosyal hayatından keseceksin. Oturup tabiri caizse eşek gibi İngilizce çalışacaksın. Ve sana haftalık verilen çalışma iznine de mesai yazdıracaksın. Mesai yazıp daha fazla para kazanacaksın. Eğer bahaneleri bırakıp o planı yapmaya hazırsan biz buradayız. Senin senin için, senin bütçen dahilinde yol haritasını e, videonun açıklamalar kısmına bıraktığım linkten beraber yapabiliriz.